Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Değerli kardeşlerim, bugün Muharrem'in birinci günü, Hicri yılbaşımız mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah. Şimdi bazı arkadaşların kafalarında soru işaretleri var. Büyü çözüldü mü, çözülmedi mi, halen üzerimde var mı, yok mu? İşte böyle şüpheler var. Hatta işte şöyle diyor. İşte ben her hocaya gittim, oraya gittim, buraya geldim. Efendim işte sizin anlattıklarınızı veya başka hocanın anlattıklarını yaptım. Ama halen çözülmedi. İşte onu denedim, bunu denedim. E kardeşim gel okuyu, okuyalım diyoruz. İşte rukiye tedavisi yapalım size diyoruz. E, hocam denedik diyor. E kardeşim sen neyi denedin? Bir defa deneme sözü yanlış. Yani Allah'ın gücünü, kudretini mi denedin? E, Allah'a ben işte şöyle yaptım da e, Allah benim büyümü, sihrimi çözmedi, çözemedi gibi insanı e, dinden, imandan eden sözler bunlar. Deneme tahtası değil. Şu masayı bir insan yapar, olmaz. Efendim bir daha dener, bir daha dener. Olana kadar deneyebilir. Ama bunda e, problem yok. İnsan güreş yapar, e, bir daha deneyelim der. Belki ben yenerim. Böyle deneme olabilir ama Kur'an şifadır. Bunda şüphe var mı? Yok. E, Allahu Teala da şifa e, vereceğine inanarak biz okunmamız lazım, okumamız lazım. Bu ritüelleri yapmamız lazım ki şifayı Allah dilerse zaten e, şifayı verecek olan O. Bizde bir şey yok. Yani hiçbir hocanın elinde, hiçbir doktorun elinde böyle bir şey yok. Yani şifa veremez. Şifayı ancak Allah verir. Buna, buna bu şekilde inanacağız değerli kardeşlerim. Bir defa Allah'ın bize şifa vereceğine inanacağız. Bu bir. İkincisi, doğru bir şekilde yapacağız. Yani bir doktor ne yapıyor? İşte hastalığı doğru teşhis ederse, doğru ilacı verirse o hasta iyileşir Allah'ın izniyle. Allah da şifayı dilediyse. Efendim veya o adamda hastalık vardır. Efendim Allah e, dilemezse o hastalıkla o adam imtihan olunur. Şimdi biz de bu şekilde e, bir şifa için bu yola çıkacağız. Biz ritüeller söylüyoruz. İşte e, sidir yaprağıyla şöyle şöyle yapın, defne yaprağıyla böyle yapın. Başka hocalar da anlatıyor. Böyle yaparsanız e, sihir büyü çözülür diyoruz.
Efendim adam diyor ki e, bunları yaptım denedim olmadı diyor hocam. E, e diyorum gel kardeşim okuyalım diyorum. Ya hocam biz denedik diyor, o da olmadı. Neyi denedin kardeşim, bana geldin mi sen? Yok. E, gelmeden etmeden biz denedik. Deneme işi değil bu kardeşim. Güzel bir şekilde geleceksin. Sen kendin okuyup yapamıyorsan, edemiyorsan, çözemiyorsan bize geleceksin. Allah'ın izniyle çözeceğiz. E gelmeden etmeden bu iş olmaz değerli kardeşlerim. Hem gelmeden e, uzaktan doktora gidip efendim e, alo doktor efendi beni iyileştir, ben burada oturuyorum. Böyle söylüyor musunuz? Doktorun ayağına gidiyorsunuz değil mi? Doktor da size e, ilaç yazıyor. Bu işler böyledir değerli kardeşlerim. Büyü çözüldüğü zaman insanda bir ferahlık olur. Bunun belirtileri var, alametleri var. E, efendim daha kabus görmez, işi gücü rast gider. Bunun gibi alametleri var. Sonra büyü çözüldü mü çözülmedi mi sen anlayamazsın ki bunu. Bunu hoca efendi anlar. İşin ehli olan bir hocaya gidin, Allah'ın izniyle çözülecektir. Çözülmeyecek büyü yoktur değerli kardeşlerim. Bunu bu şekilde bilelim. Ee, Allah'ın izniyle kardeşlerim biz size yardımcı olmak için varız. Sizin huzurunuz, sizin iyiliğiniz için çalışıyoruz. Allahu Teala sağlık, sıhhat versin inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.